Ne dedi ne dedi?
Torpille girilen bir işte, işe giriş şekli hoş olmasa da işe girdikten sonra oradan elde edilen kazanç helaldir. Böyle bir fetva veriyor zat-ı muhteremin biri. Değerli arkadaşlar, sınavlarda derece yapıp mülakatta elenenler, bunların yerine torpille işe girip daha sonra da ömür boyu emekli olana kadar oradan elde ettiği kazancı helal sayanlar, bu toplum nasıl düzelecek? O mülakatta derece yapan öğrencilerin hakkı ne olacak? Kim verecek onların hakkını? Bu söylem adalet söylemi değildir. Kul hakkına giriliyor. Başta yanlış iliklenen düğme sonunda düzelmez.
Birimiz bir bok yedik ama kim? Niçin hiçbir şey eskisi gibi değil?